Rüyada kan aldırma görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Kan aldırma görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada kan aldırma görmek. Kan aldırma rüyada kan almak, kötülükten ve hastalıktan kurtulmasına işaret eder. Alınan kan sağ elde olursa, gelirinin artacağına ve geçim sıkıntısı çekmeyeceğine yorumlanır. Rüyada kan almak, kötülükten ve hastalıktan kurtulmasına işaret eder. Alınan kan sağ. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.